Evet Numan Bey, size tekrardan dönüyorum. Son zamanlarda bonzai çok yaygın kullanılan bir uyuşturucu haline geldi. Bu bonzai nedir? Nasıl kullanılır? Önce bize bunu bir tanımlar mısınız? Yani bağımlılığı özellikle tanımlar mısınız?
Tabii. Şimdi çok güzel bir soru. Bağımlılığı bonzai üzerinden başlayarak asıl bağımlılık nedir tanımıyla beraber biraz daha genişletmek isterim. Bu arada bir de tabii konular medyatik olduğunda esasında bazen olumsuz şeyi çok söylendiğinde bir de ilgi oluşturmuş oluyorsunuz. Bu da esasında medyanın yapmış olduğu bir dezavantaj oluşuyor.
Merak uyandırıyoruz.
Yani bir yerde kötü bir olayı bile zikretseniz, yani birinin öldürüldüğünü ya da birinin intihar ettiğini insanlar doğal olarak merak ederler. Acaba ne kadar yüksekten atladı? <clears throat> Acaba nasıl bir sorun yaşandı gibi ve oraya biraz daha kulak kabartılıp bu mekanla beraber de birleştirilerek ziyaret dahi edilebilir.
Tabii.
Olumsuz olayların böyle bir çekiciliği vardır insan doğasında. Çünkü bunlar sonuçta ekstrem şeyler. Dolayısıyla da bonzai dediğiniz ürünü çokça hani farkındalık oluşturmak adına zikrederken esasında bir anlamda da bonzai'nin reklamı yapılmış olunuyor. Dolayısıyla da insanlar acaba bonzai şey midir? Yani bu hale getiren bir üründür ama acaba bir faydası da yok mudur diye de belki düşünenler dahi olmuş olabilir. Ben çok zaman şunu söylerim sigarayla alakalı.
Tabii.
Sigara ya da tütün, sigara bunun son mamul ürünü ama tütün olarak biz bunun ham maddesine baktığımızda biz tütünün tütün kolonyası haricinde başka bir türevini çokça bilmiyoruz. Yani insanlar tütün üretiyorlar bahçelerde ama bu tütünden yaptıkları ürün olarak da bir sigara yaparak bunu yakarak içiyorlar.
Evet.
Ve sonuçta da bu onlara biraz keyif verirken birçok da zarar vermiş oluyor. Ama tabii ki keyif olmazsa peşinden zarar sonradan geldiği için insanlar keyif kısmıyla oyalanıp zarar kısmını da fatura olarak ödemiş oluyorlar.
Tabii.
İyi bir yemek yediğinden sonraki gelen kabarık fatura gibi.
Aynen öyle.
Tabii bilinçli insanlar sonraki faturayı düşündükleri için de o pahalı yemeği ısmarlamazlar değil mi?
Evet.
Belki de tütünün araştırsak belki de çok güzel bir yemeği olabilir. Olabilirdi belki de. Eğer insanlar, hanımlar deneseler, bunu mutfağa sokalım deseler, tütünden belki de bir sarma yapabilirler belki. Çünkü lahanaya benzeyen bir üründür tütün değil mi?
Tabii.
Ya da bundan atıyorum belki kimyasal bir ilaç yapılabilir. Ya da işte kolonyasını yapıyorlar, hani güzel kokan bir ürün haline de getirilebilir. Ama biz o ürünü olumsuz şekliyle beraber kullandığımız için buna kötü diye bakıyoruz. Hakeza bonzai de öyle. Belki bonzai'den çay yapılsa, belki bonzai'den başka bir türevli bir gıdalanma ya da başka bir türevli bir iş yapılacak olsa belki bonzai biz faydalı bir ürün olarak bugün reklam ediyor da olabilirdik. Ama bu bonzai denen ürün insanların işte kokladıkları, yaktıkları ya da eriterek kanına karıştırdıkları ya da hangi türlerden tüketiyorlarsa bu şekilde geldiğinde esasında insanlara zarar veren bir ürün.
Evet.
Çünkü ben ilkesel olarak şuna inanırım ki kainatta yaratılmış olan her şey faydalıdır.
Evet.
Örneğin akrep zehrinden panzehir yapılıyor ya da <clears throat> bildiğimiz bir sürü kötü kimyasaldan faydalı şeyler de yapılıyor.
Tabii.
Dolayısıyla da biz bonzai'yi olumsuz bir örnek olarak gösterirken esasında ürüne tukaka yapmamamız da anlamlı. Sadece kullanımıyla alakalı, yani gerçek anlamda yerini buldurmaya çalışıyorum. Doğru kullanımla beraber belki faydalı bir ürün dahi bonzai olabilir.
Tabii bu haşhaşın mesela belli yerlerde kullanılması gibi.
Olmaz mı? Tabii ki biz ekmekte kullanmıyor muyuz ya da diğer ürünleri kullanmıyor muyuz?
Tabii. Ama sonlu şeyler yiyoruz aslında.
Aynen. Çok doğru söylediniz. İlkin bunu söylemek isterim. İkinci olarak da bağımlılık dediğimiz şeye bonzai ile beraber yan yana getirildiğinde sanki bağımlılık kötü bir olaymış, bir kavrammış ya da insanın kötü bir duygu durumuymuş gibi de düşünülebiliyor ve insanlar bağımsız olma adına çaba sarf etmeye başlıyorlar.
Evet.
Bu durum da çok doğru bir şey değil. Çünkü insan denen varlık tek başına yaşayabilen bir varlık değil.
Tabii.
Örneğini nasıl verebiliriz? <clears throat> İnsanları bir hücreye attığınızda, bir adada yalnız bıraktığınızda insanlar orada yaşamayı beceremiyorlar. Bir müddet sonra ciddi sorunlar yaşamaya başlıyorlar.
Tabii.
Hatta insanlara sorduğunuzda klasik olarak bir adaya düşseniz ne isterseniz yanınızda diye kimse para isteyip mücevherlerini istediğini, spor arabası istediğini ben sayanı duymadım. Ancak mutlaka en yakın dostunu, arkadaşını, sevdiğini, aşık olduğu insanı orada arzuluyor. Dolayısıyla da esasında bağımlılık dediğimiz şeyin yine kavramı aynen tütünde olduğu gibi, bonzai'de olduğu gibi buna da doğru bir açıdan baktığımızda insanların zaten yaşaması gereken doğru bir kullanıldığında insanlara faydası olan bir kavram olarak karşımıza çıkmış oluyor.
Evet.
Dolayısıyla da bonzai ve bağımlılık yan yana geldiğinde kötü bir ikili ama biz bağımlılıktan değil, işin bonzai'nin de bir de kullanımından korkmamız gerekiyor. Yani insanlar atıyorum bonzai'den çay yapılsa, soğuk çay olarak biri bunu çıkartsa ve biz bonzai'nin soğuk çayına bağımlı olsak ama bonzai'nin atıyorum işte soğuk soğuk çayı da bizim cildimize iyi gelse bence herkes böyle bir bağımlılık ister. Şimdi ikinci konu, kişi eğer bağımlılık adına bir kavrama, yani ülkemi kurtaracağım, vatanseverim ya da bir bilim alanına ya da şahsi olarak bir kıza ya da bir erkeğe bağımlı hale geldiğinde, eğer bağımlı hale gelmiş olduğu kişi, kavram, kurum, her neyse işi ya da çocuğu eğer sağlıklı bir birey ve doğru bir bireyse esasında biz çok iyi bir ikiliden bahsetmiş oluyoruz aynı zamanda. Yani birbirine bağlanan, kenetlenen bir futbol takımından kötü olarak bahsedilebilir mi?
Hayır tabii.
İşte Zeki Alasya, Metin Akpınar çok iyi bir ikili olarak yıllarca birlikte bağlı olarak birbirlerine belki de bağımlı olarak ilerlemediler mi?
Ya da müzik gruplarından, Batuhan çok daha iyi bilir, nice gruplar grup halinde var olup çok iyi işler yaparak grup ayrıldıktan sonra her bir ferdi olarak aynı başarıyı yakalamadıkları olmadılar mı?
Tabii bağımlılığı iyi bir şekilde kullanmak, kötüye değil de bağımlı, kötü bir bağımlı olmaktansa iyi şeyleri bağımlı olmak çok daha doğru.
Tabii ki. Tabii. Çok daha değerli aynı zamanda. Çünkü bonzai ve bağımlılık yan yana getirildiğinde bonzai'nin o zarar verici şekliyle kullanılmasıyla bağımlılık kavramı da iç edilmiş olmuyor. Ben şimdi burada bağımlılık kavramını kurtarmaya çalışıyorum burada.
Evet, yani doğru. Bağımlı deyince aklımıza direkt böyle kötü, olumsuz bir kavram geliyor ama aslında yanlış. Bağımlılık o değil yani sadece kötü amaç değildir. Bağımlı olmak çok daha güzel şekilde de kullanılabilir. Günümüzde aksedilebilir. Değil mi?
Çok doğru söylediniz. Doğru yere bağlanırsanız eğer o sizi yukarıya taşır. Yanlış yere bağlanırsanız da sizi aşağıya taşır.
Bir de hep bir dozu vardır o bağımlılığında. Yani işine de bağlanmak seni belli bir süre sonra iyi bir yerlere getirir. Ama o belli bir seviyede dozda tabii ki de.
Hı hı.
Hepsinin bir dozu var bağımlı olmanın da.
Tabii ki. Artı bağımlılığın sorun haline gelmesinin şekli de şudur. Eğer siz bağlı olduğunuz yerden kendinizi ayıramıyorsanız, şimdi biz örneğin işimize bağlandık. Ama öyle bir noktaya geldik ki biz işimizden kopamıyoruz. O zaman işimiz dahi bize zarar vermeye başlar.
İşte dozu.
Biz eğer, yani kontrol bizdeyse eğer, o bağladığımız çengeli attığımız noktada eğer ipin ucu bizdeyse, çengelin ucu bizdeyse, anahtarı bizdeyse bu kilidin, dolayısıyla da biz hangi kavrama bağlıysak, hangi şahsa bağlıysak ya da çocuğumuza bağlıysak ya da bağımlıysak, o hale gelmişsek, ama eğer biz işler kötüye gittiğinde eğer anahtarıyla kilidimizi çekip oradan kendimizi ayırabiliyorsak esasında biz kontrollü bir bağımlıyızdır.
Evet.
Ve bu olması gereken bir durum. Yani şöyle düşünelim, kişiler eğer bir partiye, bir ticari işlerine ya da bir şahsa, yani aşk durumlarından kastediyorum, bir kıza ya da erkeğe kontrolü kendinden kopmuşçasına eğer bağlamışsa, örneğin kız bunu terk ettiğinde, annesi rahmetlik olduğunda, çocuğunu kaybettiğinde, işleri kötüye gittiğinde direkt olarak depresyona girer. Onunla çöker yani. Eğer kişi bağlı olduğu noktada, bağımlı olduğu noktada eğer anahtar kendindeyse, kişi öldüğünde öldüğünü kabullenip hemen anahtarını, kilidini oradan çözerek ayrılabiliyorsa, kavramdan uzaklaşabiliyorsa, bu kez ne yapıyoruz? O kişi kontrollü bağlılığın içerisinde bulunmuş oluyor ki bu istenen profesyonel bir durum. Yani kişi sigara kullanıyorsa ve bunun kontrolü kendindeyse, yani ben kahve içerken sigara kullanmak bana haz veriyor deyip eğer sigara içiyorsa, onayladığımdan da söylemiyorum. Eğer alkolünü alırken sadece işte ben akşamları arkadaşlarımla, yani derler ya düğün dernek yılda bir gibi eğer alkolünü alabiliyorsa ve bazen yıllarca da almayabiliyorsa bunlara biz ne diyoruz? Sosyal içici diyoruz değil mi? Yani bir bağımlılığı yok.
Yani evet.
Ama eğer kişi düzenli olarak o şeyi kullanmaya başlamış ise ve kullanmadığı zamanda da bir fiziksel bir sorun yaşamış ise, oluyor ise, işte bu durumda o kontrolden çıkmış olan bağımlılık Kavramını kullanmış oluyorum ben burada. Dolayısıyla bizim esasında burada çalıştığımız nokta o kişinin bu bağlılığını düşünmüş olduğu kavrama ya da burada adı bonzai, ben genişletmek adına birazcık cümleleri açmaya çalışıyorum. Bonzai'den eğer kendini geri çekemiyorsa, kullanmadığı durumda eğer titremeler yaşıyorsa, hayat konforu bozulmuş, eğitim hayatı bozulmuş, sosyal hayatı bozulmuş, insanlar terk etmişlerse işte bu kişinin bağımlılığından, yani bağımlılığın zararlı kısmına düştüğünden bahsetmemiz mümkün oluyor.
Evet.
Ve işte bu durumda da onu oradan kurtarmak da bu duruma getirmenin ilk başta şartlarını değiştirmekle ilgili. Yani kişiler bağımlı oldukları konuda hangi konu olursa olsun, özelinde diyelim ki uyuşturucu, sigara ya da kötü alışkanlıklar, yani fiziksel anlamda kendine zarar veren fiziksel alışkanlıklarından söz etmiş olayım. Bu noktada eğer kişi bunları oluşturan nedenleri ortadan kaldırmayıp sadece ona yasak getirmekle, örneğin ergen çocukların sigara içmelerinin tek nedeni büyük taklidi yapmalarından kaynaklanır. Alkole çok küçük yaşlarda ellerine kadehleri almalarının ya da bir meyve suyunu kadehte içmeye çalışmalarının tek nedeni büyüme arzusundan kaynaklanır. Ailenin bunu görerek büyüme arzusunu değişik yollarla tatmin etmediği takdirde kişi o büyüğü taklit etmek suretiyle bu duruma kendini getirmeye çalışacak.
Evet.
Dolayısıyla da bağımlılık dediğimiz şey, toparlamaya çalışayım. Faydası olan, yine bize zararı olan ama biz kontrolü bizde olduğu takdirde bize faydası olan bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. En genel şeklini böyle söyleyebilirim.
Evet.